Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. A Y T'ye son iki aya yakın zaman kalmışken bir rehberlik videosunda aklınıza takılan bir soruyu çözmek istiyorum. O soru şuydu. Hocam A Y T denemesi mi çözmeliyiz yoksa A Y T'de soru bankası mı çözmeliyiz? Kendi fikirlerimi senin zihninde çok mantıklı çerçeveye oturtturacağımı düşünüyorum. İlk başta bu konuya başlamadan önce soru bankasının ne işe yaradığını ve denemelerin ne işe yaradığını anlayabilmen için sana bir betimleme yapacağım. Daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar soru bankaları antrenmanlardır. Tamam mı? Bir futbolcu düşün. O futbolcu gelişmek istiyorsa istediği kadar yetenekli olsun. Antrenmanını yapacak ki maça hazır olacak. Denemelerde aslında maçtır. Yani ne demek istiyorum? Sen yeteri kadar antrenmana çıktıysan ve maça hazırsan daha fazla antrenman yaparak gelişemezsin. Antrenman seni belli bir seviyeye kadar taşır. O seviyenin üstüne çıkartmaz. Sürekli soru bankası çözmek bir yerde mantıksızdır. Mantıksız olduğu aylardan biri de bu aylar. Yani sınava iki ay kalmışken hala antrenman yapmaya gerek yok. Artık maçlara çıkmamız lazım ki en önemli maç Y K S günü olan maç. Yani bizi buraya çıkartacak şey de aslında denemeler. Peki ben bunu neden söylüyorum? Bunu da mantık çerçevesine oturtturmam lazım ki öyle söylediklerim havada kalmaması gerekiyor. Arkadaşlar belki elliden fazla yayın görmüşümdür. Bu X yayınları, Y yayınları, Z yayınları, bunlardan bahsetmiyorum. Denemeler yayınların showroom'udur. Yani vitrinidir. Bir araba dükkanına gittiğin zaman en güzel arabalar hep dışarıda olur değil mi? Yayın evlerinde en güzel soruları hep denemelerin içinde olur. En seçici, en güzel soruların her birini denemeye koyarlar. Soru bankasında herkese hitap etmek zorunda oldukları için kolay sorular, orta sorular, zor sorular barındırırlar. Bir A Y T soru bankasında yaklaşık bin bin beş yüz soru oluyor. Bu bin beş yüz sorunun nitelikli, kaliteli ve eleyici olma ihtimali, yani iki yüz iki yüz elli bandında soru kaliteli ve zorsa o yayın evinin sorularına biz zaten kaliteli sorular diyoruz. Yani bak bin sorudan bahsediyorum. Bunun yedi yüz ellisi normal sorular zaten. Sen o iki yüz elli soruyu çözmek için, hatta dipnot geçeyim, o iki yüz elli soru çoğu yayın evinde yok zaten. Sen o iki yüz elli soruyu bulabilmek için bin soruluk emek vermen gerekecek. E bin soruluk emek vermektense gel bu yayın evinin denemesini al. Denemesine en güzel soruları saklamış zaten. Çünkü denemelerdeki amaç A Y T sınavında çıkabilecek soru tiplerini kendi fikirleriyle yorumlamak olduğu için en beğendikleri soruları oraya seçiyorlar. Yani soru yazarken de çok hassas davranıyorlar. Bak kalitesiz soru bin sorunun içinde göze gelmez. Ama kırk sorunun içinde kalitesiz bir soru gördüğün zaman direkt gözüne flashbang patlar. Tamam mı? Ne kadar kalitesiz bir soruydu dersin. O yüzden yayın evleri de bunun çok iyi farkında olduğu için ne yaparlar? Gelirler en güzel soruları denemenin içine atarlar. Bu arada hiçbir yayın evini söylemiyorum, tamam mı? Zan altında kalmamak için her yayın evi kendince güzeldir zaten. Ben hiçbir yere bağlı değilim. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde özgürce fikirlerimi söyleyebiliyorum. Piyasadaki yayınlar o kadar fazla geliştiler ki şu an gerçekten Ö S Y M'nin seviyesinin üstüne bile çıktığı sorular oluyor. Ben sana birazdan deneme önerileri de vereceğim. Denemeleri ve soru bankası varsa onu nasıl kullanman gerektiğini bu videoda anlatacağım. Öncelikle deneme önerisi vereyim. A yayını, B yayını, C yayını unutabilirim. Çok güzel denemeler gördüm ben. Benim gördüğüm en güzel dört denemeyi söyleyeceğim.
Ve nasıl bir stratejiyle çözmen gerekiyor onlardan da bahsedeceğim. Bilgi Sarmal neredeyse iki bin yirmi üç yılında Bilgi Sarmal birçok soru benzer soru tutturdu. Çok güzel yayındır. üç dört beş yayınları kesinlikle şov yapar. Deneme varsa üç dört beş yayınları var. Türkiye geneli denemelerinden bakabilirsin bunu. Yeni çıkarttılar şu an. üç D yayınları. üç D yayınlarının da denemeleri gerçekten çok kalitelidir arkadaşlar. En güzelini sonuncuya bıraktım. Barış yayınları. Barış yayınları A Y T denemesinin üç tanesini ben çözdüm. İstersen soru tiplerine biraz bakabilirsin. Enfes sorular var. Ben çözerken çok keyif aldım. Bu dört denemeyi nasıl çözmelisin? Ve soru bankası da varsa elinde onu nasıl kullanmalısın? Bunu sana aktaracağım. O dört denemeyi aldın. Bak bir başladın üç dört beşi bitir. Sonra bilgi sarmalını git bitir. Sonra üç D'yi bitir. Böyle bir mantık yok. Çünkü her yayın evi özgündür arkadaşlar. Kendine ait sorular çıkartırlar. Ne yap biliyor musun? Bu dört denemeyi aldın ya. Bu arada bu dört deneme bu şekilde olmak zorunda değil. Sen gelirsin buraya orijinal eklersin, buraya acil eklersin, metin eklersin, ne eklersen artık önemli değil. dört farklı yayın istiyorum. İmkan dahilindeyse değilse üç de olabilir, iki de olabilir. Tamamen senin inisiyatifin. Aldın bu denemeyi eline, ne yaptın? Birinci gün bilgi sarmal çözdün, ikinci gün üç dört beş çözdün. Bunları karma şekilde çözdün dört gün boyunca. dört günün sonunda al eline bir analiz yap ya da sekiz gün sonra da yapabilirsin. Her dört günlük periyottan bahsediyorum ben sana. Aldın eline analiz yapıyorsun. Ne yapmışsın? Gitmişsin üç dört beşten polinom kaçırmışsın. Gelmişsin Barış'tan polinom kaçırmışsın. üç D'den bir polinom daha kaçmış. Demek ki senin polinomlarda sıkıntın var. Bizim bir ağrı kesicimiz olması lazım. Bu ağrı kesici de soru bankası. Elinde olan bir ağrı kesici, yani soru bankasını al ama bu soru bankası biraz sağlam bir soru bankası olsun. Lütfen kaliteli soru bankası olmasını istiyorum. Mesela Ergi Yayınları olabilir. Örnek verdim. Barış Yayınları olabilir. Tamamen senin inisiyatifinde sponsorsuz dobra bir içerik üretiyorum ben şu an. Tamam, konuyu dağıtmayalım. Aldım elime X yayınlarını. X yayınlarından polinomları bir çözdüm. Çözdükten sonra ne yapmış oldum? Tekrar antrenmana çıkıp mesela sol ayağım kuvvetsizdi benim. Yani polinomum kuvvetsizdi. Onu tekrardan kuvvetlendirdim. Tekrar dört denemelik bir atağa kalkışabilirim. Bir dört deneme daha yaptım. Bu sefer de baktım türev patlamış. Geliyorsun hemen soru bankandan o açığını kapatıyorsun. Soru bankası bu şekilde kullanılırsa çok faydalı son ayda. Ama gelip de sen hiç deneme çözmeyip soru bankası çözersen dediğim gibi hata yapmış olursun. Bu benim kişisel fikirlerimde. Bence denemeleri bir inceleyin. Gerçekten bulabileceğiniz en kaliteli soruları denemelerde bulursunuz. Eğer bu video gibi videolar istiyorsan videoyu beğenebilirsin. Beğendiğin zaman anlarım ki demek ki böyle içerikler üretmemi istiyorsun. Aklına takılan başka bir rehberlik videosu olursa yorumlara belirt. Ben onunla ilgili de video çekmeye çalışayım. Lafı fazla uzatmayalım. Bugünlük benden bu kadar. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.